P A T V Para Ajansı'na hoş geldiniz. Ben İrem Akkuş. Gündemdeki gelişmeleri aktaracağız. Sivas'ta feci kaza. üç işçi hayatını kaybetti, on sekiz yaralı. Sivas'ın Suşehri ilçesinde tarım işçilerini taşıyan minibüsün uçuruma yuvarlanması sonucu üç kişi hayatını kaybetti. Dördü ağır olmak üzere toplam on sekiz kişi yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerinin müdahalesiyle Sivas'taki hastanelere sevk edildi. Kaza bugün saat sıfır dört elli beş sıralarında Suşehri ilçesi Geminbeli Geçidi Şarköy mevkinde meydana geldi. Şanlıurfa'dan Ordu'ya gitmekte olan ve içinde fındık işçileri bulunan minibüsün sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybederek aracın uçuruma yuvarlanmasına neden oldu. Olayın ardından bölgeye sağlık, itfaiye, AFAD ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar hem hava ambulansı hem de kara ambulanslarıyla hastanelere taşındı.